Psikoloji ve kişisel gelişim konusundaki bilgi kaynaklarına ne kadar güvenebilirsin? Kendi psikolojik güçlüklerini aşmak, yaşam kaliteni artırmak, kendini daha çok tanımak için belki de belli uzmanların, belli kişilerin kitaplarını okuyorsun, videolarını izliyorsun, bir bilgi arayışı içindesin. Öğrendiklerinle birlikte kendine yardımcı olmak, kendini daha iyi tanımak istiyorsun. Peki bu bilgi aldığın kişilere, bu bilgi kaynaklarına ne kadar güvenebilirsin? Neye dikkat etmen gerekiyor? İlla sadece bilim insanlarını mı dinlemelisin, yoksa kendi deneyimlerini de paylaşan kişilere de kulak verebilir misin? Bugün sana bu önemli konu hakkında özellikle iki tür uzmanlık üzerinden genel olarak bazı bilgiler veriyor olacağım. Eğer bu tür içerikleri okuyorsan ya da bu tür videolar izliyorsan, ki şu anda öyle biri olduğunu görüyorum, bugün anlatacağım noktalar ilgini çekebilir. Eğer bir konuda arayış içindeysen, bilgi alacağın kişilerin konusunda uzman olmasına ihtiyaç duyarsın. Bu şekilde güvenebilirsin. Uzmanlık denildiğinde iki tane temel uzmanlık türü olduğunu düşünüyorum. Birinci uzmanlık türü bilimsel olarak formel eğitim alındığı bir okula giderek oradan belli konularda bilimsel bilgilerle birlikte mezun olunarak aslında ünvan alınan uzmanlık türü. İkinci tür uzmanlıksa hayat okulundan mezun olarak, yani kişi kendi deneyimlerinde başarılı olarak yaşadığı sıkıntılara çözüm yolları bularak bunları uygulayıp başarılı olmuştur ve daha sonra bu deneyimlerini paylaşıyordur. Bu kişiye de kendi alanında uzman diyebiliriz. Tabii burada şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Ee, bazı konular, hatta birçok konuda e, tabii ki o konuda özel eğitim almak gerekiyor. Bilimsel bilgi ya da teknik bilgi alıp tabii ki yapılabilir. Ama özellikle konu insan olunca burada biraz daha hatlar karışabiliyor, belli şeyler iç içe geçebiliyor, özellikle bizim alanımızda. Bu iki uzmanlık türünü doğru bir şekilde anlamanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ki bu yüzden de bugün anlatacaklarımı sonuna kadar dinlemeni öneririm. Yoksa beni yanlış anlayıp hemen aşağıdaki yorumlar bölümüne eleştirel yazılar yazabilirsin. Ama bir eleştiri yapıyorsan mutlaka öncelikle sonuna kadar dinlemeni öneriyorum. Bu açıkçası diğer tüm videolarım için de geçerli. Çünkü bazen gelen yorumlarda aslında o videoyu kişinin izlemeden direkt hemen başlığa bakarak ya da konuya bakarak hemen yorum yaptığını görüyorum. Hatta bazen başlığa bile bakmadan sadece psikolog olmak ve bir şeyleri anlatıyor olmak yeterli olabiliyor bazı kişilerin bir eleştiri yazması için. O yüzden mutlaka sonuna kadar dinle. Birinci tür uzmanlığa baktığımızda bu kişiler işte psikoloji, kişisel gelişimle bağlantılı olan bir üniversiteden, bir üniversite bölümünden mezun olan kişiler. Ki burada özellikle psikologlar, psikolojik danışmanlar ve psikiyatri uzmanlarından bahsedebiliriz.
Bu kişiler bilimsel temellere dayanan kapsamlı eğitimler alırlar. İnsan doğası, psikolojisi, onlara yaklaşım şekliyle alakalı birçok konuda güvenilir bilgiler almışlardır ve bu konuda daha sonra yetkilendirilmişlerdir. Yani insanlara bu bilgileri kullanarak yardımcı olabilme konusunda yetkileri vardır. Ben de bir klinik psikolog olarak dayandığım tüm bilgiler, seninle paylaştığım tüm bilgilerimi bilimsel temellere dayandırmaya özen gösteriyorum. Çünkü birinci tür uzmanların en önemli dayanak kaynağı bilimdir. Paylaştıkları bilgilerin güvenilir ve geçerli olduğundan emin olmak isterler. Çünkü bu etik bir sorumluluktur da aynı zamanda. İnsanlara bilgi paylaşıyorken onların durumuna uygun olması ve onların istifade edebileceklerini, zarar görmeden istifade edebileceklerini bilmek bizim için önemlidir. Ama bizim uzmanlık türümüzde şöyle bir yan etki olabiliyor. O da bilgileri anlatırken özellikle bu gibi mecralarda, hani genel olarak bilgilendirici konuşmalar yaptığımız mecralarda bilgilerimizi daha kuru bir şekilde, daha yüzeysel gibi görünen ya da fazla bilimsel teknik terimlerle anlatma eğilimi olabiliyor. Bu açıkçası biraz üzerinde durulup hani uzmanın kendini daha iyi bir şekilde ortaya koyması konusunda düşünmesi gereken bir konu. Ama bir yan etki olarak ve bazen konuyla da bağlantılı olarak her zaman net bir şekilde hani bu budur, böyle bir durumda şöyle yapmak gerekiyor, o zaman kesin bu sorun çözülür gibi net ifadeler kullanamıyoruz. Bunun da nedeni aslında sırtımızı bilime dayamamız nedeniyle. Çünkü bilimsel bilgi çoklu nedenselliğe dayandığı için bir şeyin tek bir nedeni vardır demez. Dolayısıyla tek bir çözümü de yoktur. Herhangi bir konu çok farklı şekillerde değerlendirilebilir, çok farklı nedenleri olabilir ve dolayısıyla çok farklı çözümleri de olabilir. Diyelim ki depresyon senin yakındığın konu, depresif belli düşüncelerin, duyguların var. Şimdi bu noktada seni depresif hissettiren noktalar, buna kaynaklık eden konular farklı farklı olabilir. Yani bir başka depresyonda olan birisiyle sen mesela daha farklı noktalarda olabilirsin. Ona iyi gelen şey sana iyi gelebilir ya da gelmeyebilir. Dolayısıyla burada kişinin kendi özüne, kendi farklılığına, özelliğine uygun bir şekilde bir bilgi arayışı içinde olmak gerekiyor. Ve bilimsel bilgi de zaten doğanın kendi içindeki bu farklılıklar arasındaki bağlantıları kapsamlı bir şekilde büyük resmi görerek kurmayı amaçlar. Ve bilimin önemli bir özelliği de ölçülebilir, net, spesifik durumlar üzerinden belli değerlendirmeler, analizler yapmasıdır. Bunu niye söylüyorum? Mesela internetten bana da her gün onlarca soru, yorumlar üzerinden belli aslında kendi durumlarıyla alakalı fikir danışan kişiler oluyor. Ve burada artık tabii zamanım olmadığı için bunlara cevap veremiyorum. Ama daha önce cevap verdiğim zamanlarda da açıkçası çok yeterli ve tatminkar cevaplar vermediğimin farkındaydım. Çünkü konu kendi içinde değerlendirilip kişiye özel bir analiz yapılmasını gerektiren durumlar oluyor. Ee, ki bu konuyu aslında psikologlar neden internetten gelen sorulara yetersiz cevaplar genelde verirler ee, videosunda da detaylı olarak anlatmıştım. Yani özetle bilimsel bilgi doğası gereği net, direkt, somut e, bir şekilde hemen hızlı çözümler sunan tarzda bilgiler bize vermeyebiliyor. Özellikle bizim kendi alanımızda. Yani psikoloji, daha kişisel gelişim, insanın soyut alanları ile ilgili konularda. Yine de tabii ki şurası önemli. Birinci tür uzmanlar, yani sırtını bilime dayamış ve bilimsel bilgiyle hareket eden insanların paylaştıkları bilgilerin güvenilir olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki bunlar daha sonra farklı keşiflerle değiştirilebilir ama en azından bilime dayanan, bilimsel gözlemlere, araştırmalara dayanan veriler olduğu için güvenilirlik açısından ikinci tür uzmanlara göre daha avantajlı olduğunu söyleyebilirim. Gelelim ikinci uzmanlık türüne. Şimdi bu ikinci uzmanlık türünü aslında bir uzmanlık türü dememden dolayı belki eleştirilebilirim, yanlış yerlere çekilebilir, bunun farkındayım. Ama yine de sonuçta böyle bir gerçeklik var ve bunu da dillendirmek lazım. İkinci uzmanlık türü yaşam okulundan mezun olan kişiler. Bir nevi alaylı kişiler de diyebiliriz. Yaşamın al- alaylısı kişiler. Yani bir şekilde bazı sıkıntılar yaşamış, bazı durumlarla karşılaşmış, bu konuda bunun acısını yaşamış ama daha sonra belli çözüm yolları bulmuş, bunları kullanmış ve başarılı olmuş kişiler. Bu kişilerin de tabii ki kendi deneyimlerinden hareketle paylaşabilecekleri, kendi durumlarına benzer kişilerin aslında onlardan istifade edebilecekleri birçok konuda oluyor. Hani bir söz vardır, çok okuyan mı bilir, çok gezen mi bilir? Aslında bugünkü videonun özeti diyebilirim buna. Çok gezen kişi de gerçekten o deneyimleriyle birlikte birçok değerli bilgiyi içselleştirmiş olabiliyor, deneyimlemiş olabiliyor. Bunu bir nevi görmüş geçirmiş yaşlı birisinin aslında gençlere kendi hayat hikayesinden hareketle belli öğütler vermesi, kendi deneyimlerini paylaşması, onlara fayda sağlamaya çalışması gibi düşünebiliriz. Buna aslında günümüzde daha modern bir tabirle mentörlük denilebiliyor. Dolayısıyla e, mentör uzmanlığında olan birisi kendi deneyimlerini, başarı hikayelerini, kendisini başarıya götüren yolları o konudaki bir uzman gibi aslında paylaşabilir ve paylaşıyor da. İnternette, televizyonda, medyada bu konuda aslında birçok kişiyi görebilirsin. Otobiyografik tabii ki ağırlıklı olarak kendi deneyimlerinden hareketle insanlar diğerlerine faydalı olması açısından bazı bilgileri paylaşabiliyorlar. Ve bu yaşam okulu mezunları uzmanlarının aslında paylaştığı bilgiler bilim okulu mezunu uzmanlara göre daha ilgi çekici, daha keyifli de olabiliyor. Çünkü kendi hayatlarından hareketle uzmanlaşmış kişiler bir şekilde daha hayatın içinden, belli öyküler üzerinden, kendi hikayeleri üzerinden anlattıkları için dinlemek, takip etmek daha keyifli, daha eğlenceli olabiliyor, daha ilgi çekici olabiliyor. Bundan dolayı da bu kişilerin takipçileri, onları dinleyen kişiler bilim uzmanlarına göre daha fazla da olabiliyor. Özellikle sosyal medya, internet ortamında. Bu gibi içeriklerin faydalı olabileceğini düşünsek de daha eğlenceli, keyifli, ilgi çekici tarzda e, tüketilebileceğini göz önünde tutsak bile yine de bu konuda da aynen bilim insanlarında olduğu gibi bazı sıkıntılar var. Tabii daha farklı tür sıkıntılar ve açıkçası bu sıkıntılar bilim uzmanları ile ilgili olan sorunlardan daha büyük ve güvenilirlik açısından daha sıkıntılı olabilecek konular. Kendi yolculuklarında, hayat okulunda uzmanlaşmış kişiler kendi özel yaşantılarında uzmanlaşmış kişilerdir. Yani hangi tür durumları yaşadılarsa birebir aynı tür durumlar konusunda söyleyebilecekleri, paylaşabilecekleri şeyler olabilir. Ama senin durumun onlarla birebir aynı olmayabilir. Senin kişilik yapın, beklentilerin, hayallerin, hedeflerin onlardan farklı olabilir. Sahip olduğun kaynaklar, imkanların, karşılaştığın durumlar daha farklı olabilir. Şimdi bu gibi farklılıklar olmasına rağmen yine de bu kişilere danıştığında o zaman bu kişiler aslında bence şöyledir, bu gibi durumlar böyledir gibi yorum yapmaktan öteye gidemezler. Çünkü referans alacakları şey birebir kendi yaşantıları değilse senin özel durumun, o zaman kendi yaşantılarına uydurmaya çalışıp yorum yapmaya başlayacaklardır. Ama senin burada hani yoruma ihtiyacın yok. Senin ihtiyaç duyduğun şey doğru bilgiye, senin durumuna uygun olabilecek ve içine sinebilecek, ileride de seni sıkıntıya sokmayacak tarzda bir bilgiye ihtiyacın var. Onun işine yaramış olan başa çıkma yolları, analiz şekilleri, yaşadığı sıkıntıların nedenleri senin durumunda daha farklı olabilir. Dolayısıyla buna rağmen yine de birebir almaya çalıştığında, o kişinin söylediklerini birebir içselleştirip uygulamaya çalıştığında ya da o kişi doğrudan seni eğer yönlendiriyorsa, hani birebir danıştığın birisi ise, o noktada seni yanlış yönlendirebilir, aldığın bilgileri yanlış şekilde yorumlayıp analiz edebilirsin ve kendi hayatında bu seni aslında yanlış kararlar almaya itebilir. Bundan zarar görebilirsin.
Ya da en kötüsü zaman kaybedebilirsin. Çünkü o kişi üzerinden kendi durumunu analiz edip buna çözümler bulmaya çalıştığın için belki yanlış rotadan gidiyorsundur ve o rota sana bir şekilde zaman kaybettirebilir. Zaten bu sıkıntı nedeniyle bilimsel bilgi ortaya çıkmıştır. Yani bilim alanı ortaya çıkmıştır. Öznel bilgiden uzaklaşarak, yani öznel bilgiyi aslında bir nevi daha doğrulanabilir, bir şekilde ispatlanabilir bilgi haline getirmek amacıyla aslında bilim ortaya çıkmış. Ve psikoloji bilimi de bunu aslında amaçlar. Çünkü psikoloji bilimi aslında daha öncesinde felsefeden kök alır. Yani psikoloji biliminin ilgilendiği konular daha önceki tarihlerde, psikolojinin ortaya çıkmasından önceki tarihlerde felsefenin genel olarak konusuydu. İnsanın mutluluğu, mutluluk arayışı, işte e, iç dünyası, bunlar felsefenin ele aldığı konulardı. Ama tabii ki felsefe de aslında bir nevi yaşam okulundan mezun olmuş filozofların, ki filozoflara aslında yaşam okulu mezunları diyebiliriz, bu tür uzmanlar diyebiliriz, kendi öznel deneyimlerinden hareketle e, felsefi düşüncelerini aslında kavramsallaştırırlar. Ama psikoloji bilimi bir bilim e, olarak araştırmalara, bu araştırmaların birçok kişiye uygun ortak noktası ne olur üzerinden hareketle aslında e, bilgilerini sentezler. Dolayısıyla güvenilirlik açısından birinci tür uzmanların tabii ki ikinci tür uzmanlara göre daha e, bir sıfır önde olduğunu söyleyebilirim. Tabii bu şu anlama gelmiyor. Yani bu ikinci tür kişileri de bir uzman olarak aslında anlatıyorum ve faydalı bilgiler sağlayabileceğini de söylüyorum ki bunu sen de kendi hayatından da belki görmüşsündür. Sadece ikinci tür uzmanları, yaşam okulundan mezun olmuş uzmanları dinlerken bir taraftan temkinli de olman gerekiyor. Yani ya bunu söylüyor ama belki de tam doğru olmayabilir, benim durumuma tam uymayabilir diye o şüpheyi de biraz barındırman gerekiyor. Ve onun söylediği şeylerin sana uymadığını hissediyorsan, uygulamana rağmen işe yaramıyor gibi ise o noktada birinci tür uzmanlara da tabii ki danışıyor olman iyi olacaktır. Açıkçası benim kişisel görüşüm, en ideal uzman hem birinci tür hem de ikinci tür uzmanlığın bir sentezidir. Yani hem çok okumuş hem de çok gezmiş birisidir. Açıkçası ben de paylaştığım içeriklerde bu iki uzmanlık türünü sentezleyerek e, sana açmaya çalışıyorum. Bunun önemini aslında terapistler de terapiye gider mi videosunda daha detaylı olarak anlatmıştım. O videoyu izlemediysen mutlaka izlemeni öneririm. Bugün anlattıklarım arasında dikkatini çeken, senin için önemli olabileceğini düşündüğün noktalar neyse aşağıdaki bölümde paylaşabilirsin. Tekrar görüşmek üzere.